Kendime özel soslu makarna tarifi veriyorum. Aygazımızın üzerine tenceremize su ekleyerek koyuyoruz. İçerisine tuz atıyoruz. Suyumuz kaynamaya başladığı zaman içerisine bir paket makarnayı döküyoruz. Makarnamız yumuşayınca içerisine soğuk su ilave ederek süzgeçten geçiriyoruz. Tenceremizin içerisine yağımızı koyuyoruz. İnce ince doğradığımız soğanları, kırmızı biberi, yeşil biberi tenceremize ekliyoruz. İyice kavuruyoruz. Domateslerimizi doğruyoruz. İyice kavurmuş olduğumuz soğanla biberin içerisine domateslerimizi ekliyoruz. Hafif kavuruyoruz. İçerisine kaşığın ucuyla biber salçası, domates salçası, tuz, hafif kekik, biraz kırmızı biber içerisine ekleyip iyice kavuruyoruz. iki bardak suyu ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Hafif suyu çekildiği zaman üzerine makarnayı boşaltıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Makarnamız hazır. Afiyet olsun.